Evet, bugün altı Nisan değil mi arkadaşlar?
Evet, bugün altı Nisan.
altı Nisan.
Kısmetse siftahımızı yapacağız bugün.
Bir turna içi, turna avı için geldik.
Sandalımızı suya indireceğiz. Ufak tefek noksanlarımız var, onları tamamlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Birazdan.
Gökhan'cığım olur mu balık?
Kısmet, deneyeceğiz bakalım.
Hadi bakalım rastgele.
Hadi bakalım.
Evet, suya indik. Gördüğünüz gibi Gökhan rastgele.
Eyvallah abi, sağ ol. Sana da.
Abi rastgele.
Eyvallah kardeş, sağ olasın. Bismillah yaptık ama bakalım dur.
Bakalım.
Suya indik. İnşallah balığı da bulacağız.
Hadi hayırlısı. Başka gezenler de var.
Şansımızı
Bakalım.
Allah nasip ederse bir şeyler alacağız.
Hamsi mi oldu, istavrit mi?
Tabii.
Aa, sen alsan daha iyiydi be.
Evet, ilk balık vurdu. iki bin on üç sezonunun ilk balığı geliyor inşallah.
Ne balığı be? Balık diyor be, oto be.
Evet. Kepçeci hazır mısın kepçeci?
Vallahi o, ot mot bilmem artık. Bir şey geliyor.
Çekim, çekim var mı çekim? <laughs>
Çekim kayıtta. <laughs> Kepçeci hazır. Ali abi.
Getir bakayım şu akıllı. <laughs>
Nerede lan bu?
Getir şu malı. Yayın mı getiriyorsun yoksa?
Kaldırma fazla, kaldırma.
Kaç metre saldın sen be?
Hiç bilmiyorum ki.
iki bin on üç sezonunun ilk turnası geliyor.
Oh turna. Vallahi bir şey geliyor ama hafif bir de yapıyor. Arada bazen laf atıyor.
Bana bak Ali abi, eğer baş, boş bir şey ot mot çıkarsa <laughs> kaydı yayınlarım yani ona göre.
<laughs> Yayına yayına.
Hadi be, kaç metre saldın sen bunu be?
Ne bileyim.
Ya acele etmeyin be.
Boş o be, boş. İyi be.
Olmaz be, iyi vuruyordu be.
Geliyor be, geliyor. <laughs>
Nerede hala bakıyorum bakıyorum göremedim.
Vallahi boynum koptu ha.
Sarmıyor mu bu be?
<laughs> Bu, boşa mı sarıyorsun? Ne yapıyorsun Ali abi ya? Olduğun yerde.
Hey.
Büyük balık bu. İyi bak.
Kalamadaymış be bu, bu Erdinç abi.
He?
Kalamadaymış. Büyük balık ha.
Büyük balık tabii ya.
Büyük büyük.
Erdinç abi.
Tamam. <laughs>
Dikkat et Erdinç abi, çıkacak.
Tamam tamam sen.
Alamıyorum zaten.
Heyecan yapma, panik yapma abi. Dur, bizi de heyecanlandırıyorsun ya.
Kaçtı.
Dur.
Kaçtı.
Kepçeci sakın kaçırma. <laughs> Oo, büyük balık.
Burada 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 burada.
Burada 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 burada. Kepçe bravo. <laughs> Haydi bakalım.
Burada işte burada ya.
<laughs> Helal olsun kepçeci. Ali abi.
Kalama <laughs>
<laughs> Ali abi boşa mı sarıyordun sen bir saattir?
Kalama boştaymış. Boyuna sarıp sarıp duruyor.
<laughs> Biz de diyoruz niye gelmiyor? <laughs>
Evet, ilk balığı tuttuk abi.
Evet abi şöyle bir göster bakalım kameralara. <laughs> Evet.
İlk balığı tuttum, kusura bakma. <laughs>
İyi balık, iyi balık.
Oo, iyi balık, iyi balık. Vallahi çok güzel balık.
Dedim mi?
Balığı seveyim birazcık. <laughs>
Oo.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Gökhan ne iş be, hep Ali abi tutuyor.
Hop.
Geçen seneden beri gene Ali abi tuttu.
Bu isterim.
<laughs>
Neyse kamerayı kapat söyleyeceğim. <laughs> Kiloyu vereceğim şimdi birazdan.
Tamam hadi bakalım rastgele. Hadi ilk balığı tuttuk bismillah hadi. Ördekler geçiyor. İki tane. Evet bir tanesi de burada.
Arkadaki baba mı? Arkadaki baba. İkisi de baba. Yok be, ana bağırıyor görmüyor musun?
Bağırıyor ana biri.
Ana mı bağırıyor?
Biri ana. Saldılar. Sazlığa saldılar.
Tamam mı arkadaşım?
Tamam.
Hop.
Yol verebilir miyim?
Ver ver.
Evet devam. <laughs>
İster koy ver, ister yol ver.
Evet ördekleri de gördük. Devam ediyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar günün ikinci balığı bana geldi ama kamera bende olduğu için maalesef
Bir.
çekim yapamadık. Bu çok çok büyük değil.
kırk beş santim falan.
kırk beş santime yakın bir balık.
Evet.
Şuradan ölçebilirsin aslında. Şurada şeyimiz de var.
Yok şimdi şöyle şöyle yapıp da şöyle yaptığım zaman tam kırk santime geliyor.
Yok burada metremiz var bak. Bak.
Şurası kırk santime geliyor.
Bak burada metremiz var. Gördün mü? Metremizden ölçebilirsin.
Ölçelim hemen.
Aha. Takım sandığındaki metreden ölçebilirsin. Evet ölçtük.
Ölçtük. Ne oldu?
Duruyor orada.
Aa!
<laughs>
Gitti.
Orada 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 duruyor.
O bizim balık.
O bizim balık.
Başardı.
Kaçırdı.
Nasıl başardı onu?
Güzel becerdik.
Bunu da doğaya saldık. <laughs>
kırk, kırk santimin altındaymış bu. Ee, onun için biz bunu saldık. <laughs> Erdinç abi. Gördüğün gibi. <laughs> Evet.
Ölçtünüz mü?
Manyak bunlar be.
<laughs> Hadi bakalım rastgele.
Tamam at be lan.
Evet.
Döndür kafasını Erdinç abi.
Şimdi Ali abi bırakma olta yapmış.
Dön bu tarafa, içeri doğru dön. Dön, dön.
Gördüğünüz gibi istavrit takmış ucuna.
Şansımızı deneyeceğiz bakalım.
Şimdi onu sazlıkların arasında bırakacağız. Dönerken bakacağız. Balık olursa. Şu anda iki tane şant balık yakaladık şu ana kadar.
Birini <laughs> azat ettik.
At.
Evet. Salla abi. Güzel.
Bir tane daha vardı.
Evet.
Ben bunları koyuyorum.
Bırakma oltamızı da attık.
Gir içeri abi. Dön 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 dön. Dön içeri abi. İçeri git, içeri içeri. Hani şu sazlara doğru bak.
Evet, şimdi bir tane daha atacağız buraya. Evet. Salla Ali abi. Hop, onu da attık. Evet. İki tane bırakma olta bıraktık. Dönüşte bunlara bakacağız. Hadi bakalım rastgele.
Bizden önce kimse almazsa.
<laughs> Hadi bakalım.
Gökhan. Yo zıplayamadık Ali abi. Ha? Zıpladı ya.
Gökhan balık yakaladı. Evet, üçüncü balık. Yavaş kepçeci, hazır mısın? Kepçeci su üstüne çıkarma balığı. Evet Gökhan iki bin on üçün ilk balığı. Duygularını alalım.
Tuttuk be, gelecek gerisi be.
<laughs> İnşallah, hadi bakalım. Evet kepçeci.
Ye, ye, yiyeceğiz ve yiyeceğiz.
Çok yeriz be çocuğum be. Nuh için yiyeceğim, Nuh için. Dün akşam beni aradılar.
Hadi kaçıracağım balığı şimdi.
Ya sen çeksene de kardeşim ya.
Hadi bakalım.
<laughs> Allah.
Hop bravo.
Bre, balina balina.
<laughs> Erdinç abi balık için
Hadi bir ölçeyim
Gördün mü
yorumunu alayım.
be.
benim tuttuğum balığı?
Ölçme, ölçme, ölçme var o.
Evet arkadaşım, bir balık daha almıştı, tamamdır.
<laughs> Evet. Nuh'cum, dün akşam tavşan şiş yapıyordunuz Hüseyin abiyle. Telefonda bize söylediniz. Biz de bunları tava yapacağız. Sizin için yiyeceğiz. <laughs> Ali abi ne diyorsun?
Yeriz be çocuğum.
Yeriz mi çocuğum? <laughs> Evet bravo.
İnşallah bugün güzel balık yakalayacağız herhalde.
İnşallah inşallah iyi oldu.
Tamam mı? Çekimini yaptım mı da?
Üçüncü balık geldi daha.
Güneşi bekliyoruz daha, güneş doğmadı.
Evet.
Hani affedeyim bunu.
Erdinç abi.
Gökhan'cığım tebrik ederim.
Teşekkür ederim abi. Sana da rastgele.
Hadi bakalım. Hadi bakalım rastgele.
Erdinç abi gel tutamadı.
Gene, gene Erdinç abi kaldı tutamaya. Ya Erdinç abi sen ne zaman tutacaksın?
Ben biraz sonra, biraz sonra. Az.
O da ölçüyor işte bak.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben
Hadi bakalım rastgele.
gölge.
Evet Gökhan peş peşe ikinci balığı alıyor.
Hadi be.
Gel abi.
Geldi.
Gelsin ya.
Balık geldi, kepçeci hazır değil. Evet.
Ufak takılı benim.
Aldık balığımızı.
Çiviymiş. Ne çivisi be? <laughs> Onluk, onluk çivi.
<laughs> Evet balığımızı aldık.
Atlaması bu da.
Hadi bakalım hayırlısı olsun dördüncü balık.
Hadi rastgele.
Hadi rastgele. Balıklarımızı asıyoruz. Üçüncü balığı takıyor Erdinç abi. Bir tane de saldığımız var. Toplamda dört balık yakalandı.
Bırakma orayı Erdinç abi.
Bir tane saldık.
Ne saldık, kaçırdık.
Saldık kaçırdık işte.
Arkadaşım bana bir tane <laughs> kuyruklu kuyruksuz var bir şey. Şuradan bakayım.
Efendim ne dediniz Erdinç Bey?
Bir kuyruklu kuyruksuz bir şey alayım şuradan.
Şuradan tutan bir <laughs> olta istiyor Erdinç abi. Evet Gökhan açıldı.
Vallahi abi iyi gidiyoruz be.
Hadi bakalım.
Düşmana cephane yok artık. Yok öyle ya ama. <laughs> Demek öyle ha.
<laughs> Hadi bakalım rastgele.
Eyvallah.
Evet tam dördüncü balığı bağladık.
Evet.
Ali abi burada at çek yaparken bir tane balık yakaladı.
Ali Bey.
Bravo, tebrik ediyoruz.
Evet anladım Erdinç abi de.
Ali Bey bir çivi daha.
Evet kamerayı açmak fırsatı olmadı çünkü hemen kayığın dibinde yakaladı.
Bir çivi daha tuttuk Ali Bey. <laughs>
<laughs>
Bir çivi daha tuttuk mu abi?
Evet çıkarın bakalım ipi.
Oo, tam böyle şey yağda pişecek gibi bu.
Oo çok yeriz be.
Tereyağlı mereyağlı.
Çok yeriz be.
Şuraya at, at çek yapın şuraya bir.
Bir tane daha tutarsanız yiyecek olan.
Gökhan at çek yapıyor, ben kamera çekiyorum. Herkes görevini yapacak.
Duydun mu?
Ne?
Bir tane daha tutarsak
Bunun ağzı yırtılmış be abi.
neresi yırtılırsa yırtılsın be. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım rastgele.
Girdi bir kepçeye.
Evet, bir tane balık bana geldi şimdi ama çok ufak salacağız bunu. Ağzını zedelemeden kurtaralım.
Ba zar zarar vermeden.
Zarar vermeden. Evet.
Evet, balığımızı çıkardık.
Balık çıkardık. Şimdi bunu salacağız. Bu limit altı.
Evet.
Hadi abi sen onu güzel bir şekilde sal.
Güzel bir turna.
Arkadaşı.
Hadi koçum, sen seneye büyü de gel.
Hadi git büyü de gel. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi git güzel. Yerini yapalım onu be büyük.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım. Hadi naş.
Hadi güle güle. Evet, saldık gitti. Hadi bakalım yenisine devam.
Sizi salmayın.
Evet, Erdinç abi nihayet balığı yakaladı. Bu arada Kemal arıyor. <laughs> Meşgule attım.
Çivi.
<laughs> Ya bırak, adam bir balık yakalamış, çivi diyorsun hemen. Bakayım. <laughs> Evet, güzel balık.
Evet, evet güzel balık.
Tavaya gelir mi? <laughs> Oo, <laughs> ne yaptın oğlum? Sarhoş ettin balığı.
Ali Bey kusura bakma, oltan çok güzel bir şey.
Vallahi
<laughs>
<laughs>
kim takarsa taksın ben elimi acıdı iyice. Al işte balığı.
Evet Erdinç abi. iki bin on üçün ilk balığını tuttun. Duygularını alalım.
Oo, çok güzel bir duygu.
Ağır Erdinç abi, dikkat et.
Ama biz bunların ufak bunlar.
<laughs>
Büyüklerini bulamıyoruz.
O, onlar da gelecek be Erdinç abi. Yavaş yavaş.
Ali Bey kusura bakmayın, oltan güzelmiş.
Aa, benim olta benim olta.
<laughs> Gökhan'ın oltu.
Ee, kamış kimi?
Ha, kamış.
Ha, kamışı ne yapacaksın sen?
Önemli olan kamış.
Herkes de var kamış ama icraat önemli. <laughs>
<laughs>
Hadi çocuğum.
Hadi bakalım rastgele.
Nereye takıldı ama? Takılan çabuk çabuk çek.
Evet, balığı yakaladı Gökhan.
Evet beyler.
Bu herhalde onuncu balık.
Kepçesi de oltanın başı, şeyin başında.
Evet, kepçeci iş, iş başında.
Yavaş.
Gökhan çivi mi?
Sakinleş.
Yok iyi bu normal bu.
İyi mi?
Yukarı kaldır.
Hadi bakalım geliyor.
Gel evladım, gel kuzum gel.
Hadi gel babana. Gel babana.
Evet, balığımızı aldık.
Oo güzel. Bravo. Evet.
Ali abi.
Onuncu balığımızı aldık.
onuncu balık bu.
Boşaldı. Bağlar abi.
Bağlayacağız bize.
Ali abi ne yaparız şimdi biz?
Karaya çıkınca karar vereceğiz.
Çok yeriz.
Bilmiyorum.
Balıkları gösterelim.
<laughs>
No. Bak bize tavşan şiş mavşan şiş akşam aratıyordun Hüseyin abiye. Ona göre bu balıkları yiyeceğiz.
Bundan şiş yapsak olmaz mı ya?
Olur tabii, niye olmasın?
He? Nuh biliyordur tarifini. Arasak da söyler mi acaba bize?
<laughs> Söyler mi bilmiyorum ki. Çok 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 yeriz.
Bilmiyorum, bakalım. Nuh söylemez ama Hüseyin abi söyler gibi geliyor.
Söyler değil mi?
Delilmiş bu.
Evet.
Ama Nuh da söyler ya. Sen
Kepçemiz delinmiş.
Kepçe delinmiş abi, örer misiniz?
Nerede dedim? Tam ortada.
Evet. Çok güzel bir gün. Hava güzel.
Balık da güzel.
Buraya bırakmışlar. Nasıl tutalım?
Rastgele. Evet, Gökhan tam yemek yiyordu. Gördüğünüz gibi yemeğini ısırdı. <laughs> Ama balık geldi.
Kepçeyi alayım mı?
Ha?
Kepçeci.
Büyük mü ki?
Yok normal. Çivi.
<laughs> Çivi mi? Limit altıysa salarım.
Ya çivi o ya.
Çivi mi? Sal be ya. Sal çiviyse.
Değil çivi değil.
<laughs> Bize geldi mi çivi? Kendine geldi mi değil çivi.
Ben süngerim nereye?
Ben dağıtmıyorum olta sizi Ben yemek yiyorum.
Tamam, çivileri Bülent'e verirsiniz be ya. Ali abi, Bülent için yorumlarını alabilir miyim?
Onun için yemek yerken konuşacağız.
Yemek yerken.
He, şimdi bir şey söylemiyorum ben ona.
Ha. <laughs>
Yemek yerken bilhassa Bülent'in kulaklığını çınlatacağız.
Ona da balık mı geldi?
Öyle olsun bakalım.
Ne yaptı ya?
Bülent bak.
Haydi Erdinç abiye de balık geldi bak. Bak. Durduğu yerde balık geliyor, nasıl şey bu ya?
Allah da.
Kaçtı mı? Tamam, burada at çek yaparız. Şu yemeklerimizi yiyelim. Hadi afiyet olsun. Evet, Gökhan'ın son yakaladığı balık. Limit altı. Salıyoruz.
Git çocuğum git büyü de gel hadi.
Hadi büyü de gel.
Hadi bakayım hadi.
Hadi yırt, yırttın paçayı.
Gitmek istemiyor arkadaş. <laughs> Gitmek istemiyor arkadaş.
<laughs>
Gitmezsen tutar bak ha. <laughs> Hareket hadi.
<laughs> Biraz biraz salla, gidecek o şimdi. Şimdi şimdi gidecek o. Hoppa. <laughs> Fena gitti. <laughs> Hadi bakalım rastgele. Evet. Bir balık daha aldık Gökhan. Şimdi peşine Ali abi aldı bir tane. Maşallah çok güzel bir sezon açılışı yaptık. Evet. Ucundaymış, kurtuldu.
Balık burada, burada.
Kepçeci, kepçeci sen de aldın mı? <laughs>
Ben iki tane birden tuttum.
Ne zaman?
<laughs> Şimdi bir oğlum bir oğlum. Yeter mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun vallahi. Hop. <laughs> Benim oltaya dikkat et. Hadi bakalım rastgele. Herhalde bu on iki on üç balık oldu.
Bir ayrı gibi.
Seni mi çekiyor?
Yok.
Yo bilmem. Yani e, ama kayıkçıya balık geliyor.
Tutsana şu kepçeyi.
Kepçeci Gökhan oldu şu anda.
Yok ben anlamamış.
Evet.
Çivi. Aa, çivi.
Çiviyim bakalım.
Ne bileyim ben çivi.
<laughs> Oo iyi, iyi, iyi.
Ha, çivi.
Bravo bravo. <laughs> Bravo bravo. Erdinç abi bravo.
Evet.
İyi balık var yalnız ha bugün.
Evet.
Gökhan nasıl?
on dört on beş oldu vallahi.
Değil mi? Oldu. İyi balık yakalıyoruz.
Şurada dur. Hadi.
İyi hadi bakalım.
Hadi bakalım rastgele. <laughs> Hadi.
Açı daha çok gidiyor ya abi.
Gezenler de var bugün.
Takalım artık.
Evet evet. Zıplayıp durmasın hadi.
Bunu halledelim mi?
Erdinç abi açıldın be.
Oo, açıldı tabii ki. <laughs>
<laughs> Çivi mi bak bakayım. <laughs> Ne çivisi be Erdinç abi, çivi tutar mı?
Yok be, ne çivisi be.
Çivileri salıyor zaten.
Ne yapıyor be?
Ah ulan Bülent ah. Bu balık senin için olsun Bülent. At bakalım kepçeye. Oo güzelmiş. Bravo.
Ali abi ne diyorsun bu işe?
Kaşığa dönmek lazım.
Kaşa kaşa dönmek lazım, evet. Evet. Evet belli oldu. Hadi bakalım rastgele. Erdinç abi ne, ne tuttun, balina mı?
Vallahi ben ne yapayım?
Yok oynamaya lazım.
Evet, balina geliyor.
Evet bravo Erdinç abi.
Ne haber, ne haber, ne haber?
Nuh kardeşim bu balık senin için olsun. Bilo sana su yok lan.
Kamışı ilerlet. Gökhan'a doğru ilerlet kamışı. Erdinç abi. Kamışı Gökhan'a doğru ilerlet.
Aman aklım şeyden tabii.
Geliyor geliyor beyler, sakin olun. Sakin olun. Evet bravo.
O büyük dedim ben ama
<laughs>
Güzelmiş ama gene güzel balıkmış.
o da kafadan takılmış aman aklım. Ters.
Olsun güzelmiş gene. <laughs> Sen, sen boyuna kalayı basıyorsun ama abi onları biz me mecburen yayınlayacağız.
Ya, yağladı yağladı.
<laughs>
Ya söylesene kalayla bakayım.
<laughs> Yağladı yağladı.
Ya ya.
Bravo Erdinç abi.
Ulan olta yok. E, olta kalmış.
Evet.
<laughs>
Ya. Ne kadar büyük geliyor o yine tam kafadan yetmiş ya.
Ağır geliyor işte öyle yandan girince.
Yani çok büyük geldi yanında ama şey gelmedi.
Evet balıklarımızı da görüntüleyelim şöyle bir.
Şey mi?
Güzel balık var bugün.
Tam buradan takılmış ya.
Ha.
Evet Kemal'cim Kemal'cim. <laughs> Sen orada nal burada. Boya satarken biz burada senin için balıkları tutuyoruz.
Alo.
Evet hadi bakalım rastgele.
Oo.
Evet. Erdinç abi çok fena açıldı. <laughs>
Arap atı. Kimin?
Ya şu ağzındaki de olmasa var ya.
Ya söylesene tam böyle zamansız zamansız balık geliyor abi.
<laughs> Hoppa su üstü çıktı. Geliyor.
Kaçacaksan ha.
Kaçırmam kaçtı zaten ağzıma sen var ya. Ne ağız vardı sen?
<laughs> Evet balık kaçtı gördüğünüz gibi.
Kaçırmam.
Birisi kaçacak mı dedi?
Gökhan şimdi Erdinç abi temin senin balığı kaçırdı diye sen de beddua ettin ama balığı kaçırdın.
Aynen, aynen öyle abi.
Evet anlaşılıyor.
Ne ağız varmış bu arkadaş ya. Kaçacak mı dedi kaçtı gördün mü?
Vallahi billahi. Evet gördüm. Neyse kısmet, hadi bakalım devam. Giderken attığımız şamandıralara bakacağız şimdi. Dedim dedim Ali abi o kadar istavrit takma.
Aynısı gibi duruyor.
Hamsiyi daha çok seviyorlar dedim ama dinlemedin. Nasıl olacak şimdi?
Bakacağız.
Oltalar duruyor. İşte olduğu gibi yerinde duruyor. Alalım Ali abi oltayı. Bakalım yemi duruyor mu?
Evet.
Evet.
İstavritimiz aynı şekilde duruyor.
Evet istavrit de aynı şekilde duruyor, göster.
<laughs> Boğulmuş.
Evet dedik sana hamsi seviyor bu turnalar diye. Dönelim öbürüne. Öbürü de şurada. Öbürüne de şimdi bakacağız. Demek ki buranın turnaları istavrit sevmiyor Ali abicim.
Şey, yaşasın. Oradan
Biz kaşıkla oradan balık tuttuk ama ölü istavrite balık vurmadı gördüğünüz gibi. Şimdi onu da alacağız. Evet, onu da alıyoruz.
Balık var burada.
Evet. Bakıyoruz. Evet, onda da bir <laughs> balık var. Gördüğünüz gibi. Onu dişlemiş, <laughs> dişlemiş herhalde biraz. Evet Ali abi, senin şeyler, e, istavritler bayattı galiba.
Yok be, taze aldım ben.
<laughs>
Aklımın balığını be kurtar onu.
Evet, artık dönüşe geçiyoruz. Şimdi artık gideceğiz. Bir yerde oturup şöyle adada bir yerde balık yapacağız. Adaya çıkacağız, evet. Evet, bugünün herhalde son balığını aldık gibi. Çünkü artık yaklaştık mekana. Evet, Kepçeci Bey son balığı da bir...
Ne geldi abi?
Evet, balık geliyor, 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 geldi. Bravo. Evet, balıklarımız işte burada. Gördüğünüz gibi çok güzel balık yakaladık. Son balığımızı da aldık. Şimdi artık araba zaten gözüküyor. Malzememizi al. Biz de çok balık yiyoruz, sana su yok.
Biz avcı değiliz, balıkçıyız be.
<laughs> Hiç. Bugünlük bu kadar.